Değerli Mülkiyet Emlak takipçilerimiz, bugün Balıkesir Gönen Tütüncü Mahallesi'ndeyiz. 4 tane arsanın çekimine geldik. Gönen'e 6 kilometre, merkeze 6 kilometre köyümüzde şahane 4 tane arsamız var. Köy ana yolunun hemen dibinde zaten. Muhteşem bir yerde. 4 ayrı parsel. Şöyle söyleyelim, bunlar araç takasına da açık. %80 imarlı bütün arsalarımız. Şimdi ben Bahar alayım kamerayı bir gezeyim. Zaten içindeyiz arsaların. Bakın yan tarafta da zaten çitli arsalar var. Şu şekil böyle yol. Burası da köyün hemen ana yolu. Şuradaki arabaların olduğu arka tarafı ana yolu. Tütüncü köyünü zaten bilen biliyor. Gönen merkez gözüküyor bakın. Gönen merkez. Çiçekkent orası. Arsamız dümdüz. 400 küsür metrekare var. 500'er metre var. Tam 4 tane arsamız var burada yan yana. Arsanın içinde kocaman bir de ağaç var. Etrafı komple resmi yol. Yani bu tarafı da açılacak. Mal sahibi bu tarafındaki yolu da açtıracak. Hemen yanda da bakın parseller var. Köyün üstünde, dışında kalan, böyle genelde öyle istiyorlar. Köyün hemen dış tarafına doğru. Köyde market, işte yani ulaşım her şey mevcut. Genelde onları soruyorlar. Bakın dümdüz arsa. Şahane, yemyeşil. Fiyatları da yazacağız altına. Dediğimiz gibi bunlar hepsi araç takasına açık. %80 imarlı yerlerimiz. Genelde çok arsa çok aranıyor. Ve arsalar hem değer kaybetmiyorlar hem de köy evinizi yapabileceğiniz muhteşem, dümdüz. Resmi yola her yeri cephe. Şu ağacın arkasından da yol geçecek. Şu şekilde çitlerle arasından da yol açılacak buradan. Yerini de tarif edelim. Değerli takipçilerimiz. Telefonlarınızı bekliyoruz. Şimdi arka arsaya bir daha döneceğim. Bahar gelmeye başladı ama yalancı baharda olabilir. Bakın dümdüz yemyeşil arsalar. Köyün üst tarafında, köyün içinden geçen ana yola 50 metre falandır arsalarımız. Yani çamur yol yok. Sadece burada şu aradaki yolu açılacak. Tarif ettiğimiz. Şu şekilde buradan gidiyor. Buradan da bir ara yol var.
Ama bu taraftaki yolu kullanabilirsiniz. Dilerseniz burayı da kullanabilirsiniz. Mal sahipleri onu da açtıracaklar. Herhalde bu da bir dut ağacı, büyük bir dut ağacı da var bir tane arsanın içerisinde. Arsaların şekillerini hepsini drone görüntülerinde paylaşacağız. Bizi takip etmeye devam edin değerli takipçilerimiz. Muhteşem arsalar istiyorsanız bizi takip edin. Bizde kötü arsa yok. Hemen yan tarafımızda projeli arsalar da var. İster dilerseniz projeli arsalar, dilerseniz müstakil parseller. Arsa bizim işimiz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın, bizle kalın.
Sorry ass DJ.
You can get some.